Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçeklerimizin bu şekilde saksıya sığmaz olmuş bir vaziyette. Bunun için ben neler yapıyorum ve özellikle çok yorumlar alıyorum sizlerden. Bitlerden kurtulamıyorum diye. Hemen hepsine tek tek cevap vermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi önce şundan başlamak istiyorum. Kalanşo çiçeğinin çoğaltımı. Kalanşo çiçeğimin gördüğünüz gibi çoğaltma işlemini yaptım arkadaşlar. Bunu yapalı 20 gün kadar olmuştur. Yani 3 hafta olmuştur, öyle söyleyeyim. Kalanşo çiçeğimiz tamamen tuttu. Bunu ektiğimde zaten böyle daha küçüktü. Videosu var. Şimdi artık toprağına alıştı, saksısına alıştı. Yeni yeni minik minik yapraklar da çıkarmaya başladı. Kendini büyütmeye başladı arkadaşlar. Şimdi kalanşo çiçeklerimizin öncelikle çoğaltma işlemini yazın mı ve kışın mı yapabiliriz diye yorumlar okuyorum. Bunun için yaz kış pek önemli değil. Yeter ki doğru toprağı bulalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her videomda sizlere zaten doğru topraktan bahsediyorum. Yani benim kullandığım topraktan bahsediyorum. Aynı şekilde kalanşolarımı da böyle doğal gübreli toprak ile ekiyorum. Tutmama gibi bir şansı olmuyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Toprak çok önemli. Zemin çok önemli. Çiçeğimizi çoğaltırken ya da saksı değişimi yaparken mutlaka saksının altına birkaç tane, yani şöyle 5-6 tane kadar küçük çakıl taşlarından yerleştirelim. Sonrasında toprağını hazırlayalım. Doğal gübreli toprak bulamıyorsanız içerisine kahve telvesi ya da çay ya da robottan geçirilmiş un haline gelmiş yumurta kabuğu tozu da karıştıraraktan böyle güzel bir toprak elde, gübreli bir toprak elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yaz kış önemli değil dedik çoğaltımı için. Tabii bu bir kış çiçeği olduğu için kışın daha verimli oluyor. Fakat gördüğünüz gibi yazında çoğaltma işlemi oluyor arkadaşlar. O yüzden tarihlere, yaza kışa pek takılmayalım çoğaltma işlemini yaparken. Şimdi ne dedik? Çiçeğimizin özellikle yaprak kısımlarında, altlarında ya da bu uç tomurcuk verdikleri yerlerden başlayaraktan un biti oluşuyor arkadaşlar. Bu un bitlerinin günden güne yapışkan bir hal alarak tüm yaprağını sardığını görüyoruz. Benim de başıma geldi zamanında. Peki ben bunu nasıl yok ettim? Bunu daha önceki videolarımda da zaten bahsetmiştim. Şöyle Bir kabın içerisine suyumuzu koyalım. İçerisine yarım limondan şöyle 5-6 damla limonu damlatalım arkadaşlar. Yine içerisine hemen şöyle göstereyim. Anlaşılamamış sanırım, orada anlatmıştım geçen paylaşımımda. Bu zerdeçal. Zerdeçalı da o limonlu hazırladığımız limonlu suyun içerisine şu kadar miktarda koyalım arkadaşlar. Sonra bunu iyice karıştırdıktan sonra bir pamuk ya da makyaj pamuğu ya da şöyle beyaz bir bez ile, yumuşak bir bez ile o karışıma hazırladığımız suyun içerisine bandırıp, birazcık uğraş isteyen bir şey olacak. Biraz vaktinizi alacak ama çok temiz bir iş olacak arkadaşlar. Bunun için bandırıp yaprağımızın dibinden başlayarak alt ve üst yaprağı tek tek bu su ile geçelim arkadaşlar. Dipten başlıyoruz. Alttan ve üstten olmak üzere o bandırdığımız pamuğu tek tek üzerlerinden geçiyoruz. Ben bu şekilde kurtuldum. O yüzden sizlere her kalanşo videomda bu bitlerle ilgili bu karışımı hatırlatmak istiyorum. Gerçekten bitlerden kurtuluyorsunuz. O yapışkanlık gidiyor. O bitler dökülüyor, gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde yaprağınız taze, canlı bir görünüm alıyor. O bitler yapış yapış olduğu zaman zamanla dökülüyor ve kalanşo çiçeği kel kalıyor, dal kalıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, tüm yaprakları dökülünce bunun da oluşumunu engellemek için su, limon ve zerdeçal karıştırıyoruz. Pamuk yardımı ile küçük büyük demeden, üşenmeden dalında, yaprağında, neresinde varsa tek tek bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar üzerinden. Onun dışında bakın bununla ilgili benim videom var zaten. Benim de kalanşo çiçeğim aynı anlattığım gibi yapış yapış bitti. Biraz ilerlerde videom var arkadaşlar. Bir sene oldu olmadı işte. Artık kalanşolarım çok güzel, parlak, canlı bir görünüm aldı. Bitlerden kurtuldu çok şükür. Sizler de bir kere olsun deneyin. Zararlı çıkmazsanız bu karışımı. Onun dışında çiçeğimizin gördüğünüz gibi yine bir arkadaşım yorumda yazmış bu iki saksı çiçeğimi. Yani ne demek istedi bilmiyorum ama şöyle sanırım. Hani bu şekilde durduğu için, biraz da geniş olduğu için dalları falan iki saksı bir arada mı demek istedi bilmiyorum ama ben şöyle cevap vereyim. Bu tek saksı arkadaşlar. Evet, çiçeğimiz birazcık coştu. Maşallah <laughs> diyelim.
Coştukça bu şekilde saksıya sığmaz oldu. Bunun içinde verdiğim vitaminler var tabii ki de. Vitaminler çiçeğimi coşturuyor. Hem dallarındaki boşluklar gidiyor. Yani daha çok yaprak çıkarıyor. Hem de bol bol yavru vererek ben de onları bu şekilde çoğaltıyorum arkadaşlar. Kalanşo çiçeğini seviyorum. O yüzden birçok saksı kalanşo çiçeğim var. Vitaminler dedik. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kalanşo çiçeklerimizin yapraklarını yıkayabilirsiniz. Bakın çok çabuk tozlanan ve toz üzerinde leke gibi duran bir tozlanma şekli oluyor nedense bunun yaprağında. Bunları tek tek az akan suyun altında ya da bir fısfıs akan ya da fısfıs kutusu suyu içerisine koyup fısfıs kutusunun tek tek yapraklarına sıkıp yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Bu çiçeğe iyi geliyor. Yani yıkanabilir. Onun dışında normalde kışın olsa suyu çok sevmezler. Kışın haftada bir kere, yazın ise haftada iki kere suyunu veriyorum. Çok fazla güneşe maruz bırakmamaya çalışıyorum. Ama ışık alan, aydınlık, gölge, serin bir yerde durması şart. Çünkü soğuğu seven bir çiçek, serinliği seven bir çiçek. Vitaminlerimde zaten birçok vitaminimi sizlerle paylaşıyorum. Kalanşo çiçeklerime de en çok verdiğim vitaminlerin içerisinde aspirin var arkadaşlar. Aspirini mutlaka tüm çiçeklerinize büyük aspirini suyun içerisinde eritip saksının büyüklüğüne göre küçük saksılara yarım çay bardağı, büyük saksılara, orta boy saksılara bir çay bardağı, çok büyük saksınız var ise bir su bardağı aspirinli su verin. Birçok vitaminim zaten kanalımda var. Onların her birini kullanabilirsiniz çiçeklerinize. Evet arkadaşlar, bunları yaptığınız sürece sizin de böyle canlı, büyümüş, hatta her zaman her mevsim çiçek açan kalanşo çiçekleriniz olur. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma bekliyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.